Bugün size endoskopi öncesinde hazırlıktan ve cihazlarımızı nasıl temizlediğimizden bahsetmek istiyorum. Öncesinde kişisel koruyucu ekipmanlar işlem için çok önemli. Bunlar genel olarak tek kullanımlık olarak satılıyor ve tek kullanım sonrasında atılmak durumunda kalıyor. Bunlardan ilk olarak dişlikten bahsedeceğim. Endoskopun bunun içinden geçmesi için olan bir alanı mevcut. Bu alan sayesinde de endoskopi cihazımız zarar görmeden işlemleri yapmamızı sağlıyor. Bu şekilde ağza takılıp lastikle birlikte bu sabitleniyor ve hastanın dişlerini kapatıp sabit durmasını istiyoruz. Bunun dışında bundan önce kullandığımız bir spreyimiz var. Bu boğaz bölgesini uyuşturarak yutma refleksini azaltıyor. Bu sayede de işlem yaparken öğürmenizin mümkün olduğunca az olmasını sağlıyor. Bunun dışında işlem sırasında herhangi bir riske girmemek için oksijen veriliyor. Bu oksijen kanülümüz bizim. Bu oksijenli kanülleri de tek kullanımlık, kullanım sonrasında atılıyor. Çünkü bu bir kısmı burna direkt temas ediyor. Bunun dışında endoskopik işlemler sırasında biyopsi dediğimiz parça alma sırasında kullanılan malzemeler. Bunlar da yine tek kullanımlık olarak kullandığımız ve kullanım sonrasında tıbbi atık aracılığıyla gönderdiğimiz malzemelerdir. Bunlar hastalarımızın korunması ve hastalarımızın işlem sırasında kullandığı malzemeler. Bunun dışında gerekli durumlarda maske ve gözlükle kendi gözümüzü ve burnu, solunum sistemimizi korumak açısından kendimizi de korumaya alıyoruz. Endoskopi cihazına gelecek olursak, endoskopi cihazımız bir parçadan oluşuyor. Bu parça hastanın işlem yaptığımız iç kısma, yani duvarları gördüğümüz alan. Bunun ucunda ışık, kamera ve biyopsi forsepsini gönderdiğimiz bir kanal bulunuyor. Bu kanal içerisinden işlemler gerçekleştiriliyor. Su kanalımız var. Bunun dışında içeride sıvı kaldığında, tükürük kaldığında aspire ettiğimiz bir aspiratörümüz var. Bunlar tamamen cihaza bağlı. Bunun dışında jet su yıkama dediğimiz bir özellik var cihazımızda. Bu sayede de kalıntı olduğunda bu kalıntıları temizlemek için enjektörle su vermek yerine bol miktarda su verip bunu geri almak suretiyle hastamızın midesinde, bağırsağında kirli kalan yerlerin temizlenmesi sağlanıyor. İşlem sırasında bu cihazlar öncesinde dezenfekte edilmiş olarak dezenfeksiyon dolabında duruyor. Bu hava almadığı için herhangi bir mikrobik üreme sağlanmıyor. Cihazlar birbirine değmeden sabit şekilde kaldığı için herhangi bir üreme de bu şekilde gerçekleşmiyor.
İşlem sırasında kullanıldıktan sonra bu cihazlarımız teker teker makinalarda yıkanıyor ve özel bir dezenfeksiyon işlemi uygulanıyor. Evet, işlemlerimiz bittikten sonra bu cihazların önemli kısmı dezenfeksiyon kısmı. Dezenfeksiyon kısmında ne yapıyoruz? Öncesinde bunun dış kısmını bir peçete yardımıyla siliyoruz. İç kısmından özel fırçalar yardımıyla dışarıda bir ön yıkama yapıyoruz. Bazen cihazlarımız da bunları ekstradan yapabiliyor. Bu hastanın sekresyonu kanal içerisinde kan varlığı ile ilişkili olarak değişiyor. Sonrasında da cihazımızı yerleştiriyoruz. Cihazın üzerindeki tüm düğmeleri de cihazla birlikte dezenfekte ediyoruz ki herhangi bir sekresyonun buralarda kalması durumunda hastalarımızı birbirine enfekte etmemesi açısından. Bunları taktığımızda dışarı su fışkırmalarını önlemiş oluyoruz. Tamamında basınçlı suyun sistem içerisinde gezmesini sağlıyoruz. Bu şekilde cihazımız dezenfeksiyon için hazır olmuş durumda. Evet, şu anda cihazımız çalışmaya başladı. Öncesinde bir ön yıkama yapacak cihazımız. İçerisindeki tamamını sıvı dolaştırarak cihazın ön temizliğini sağlayacak. Ardından özel alkol bazlı dezenfektanlarla bir temizlik sağlayacak. Ardından dezenfektanın cihaz içerisinde kalıp başka kişileri tahriş etmesini önlemesi için tekrar bir durulama yapılacak. Ardından alkolle kalan herhangi bir şey varsa bunun dezenfeksiyonu sağlanacak. En son cihaz içerisine hava verilerek cihazın kuruması sağlanacak. Bu işlem yaklaşık yarım saat kadar sürüyor. Yani evimizdeki bulaşık makinesi kadar titiz bir şekilde çalışarak devam ediyor. Dezenfektanların belli süreleri var. Bu dezenfeksiyon sürelerinin üzerinde malzemelerin değiştirilmesi gerekiyor. Bunu tamamıyla hem kendi kontrollerimiz hem cihazın otomatik uyarılarla bizi uyarması, ikaz etmesiyle değişiklik sağlanıyor. %99.9 oranında hiçbir şekilde enfeksiyon olmadan, bir mikrop, virüs olmadan bu cihazların temizliği sağlanıyor bu şekilde.